Lan!
I said, <gasps> what the?
Arkadaşlar drone'a bakıyor. Oğlum o tip ne?
Yo, it's Happy!
İnek galiba bu.
She's just staring at me.
Lan sen nesin? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Drone kameralarını inceleyeceğiz arkadaşlar bugün sizlerle birlikte. Zaten başlıkta görmüşsün de şu an video ne hakkında gerçekten bilmiyorum yani. Gerçekten bilmediğim bir şey izleyeceğim ama bakalım nasıl bir video olacak. Bu video sizlerden 300 like bekliyorum. Herkese gerçekten çok mutlu olurum. Arkadaşlar bakın hastayım o kadar. Yine de sizin için video çekiyorum. Gerçekten emeğimin karşılığını alırsam çok mutlu olurum. O zaman laf fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar videomuza başladık.
Going on, Dragon Army? Welcome back to another adventure. I am back at Happy's Humble Burger Farm.
Bu arada arkadaşlar videonun kalitesi falan değişik olabilir çünkü ilk defa bu videoyu telefonumdan çekiyorum.
Well, not exactly, but this is where I found Happy running around at 3 a.m.
Lan!
And this time, I'm gonna fly my drone to see if we can actually catch Happy during the day.
O neydi orada gözüktü bir anda?
Now, I want you guys to absolutely smash the like button, subscribe to my channel, turn the post notification bell on, so when I upload more videos, you don't miss out.
Arkadaşlar galiba videomuzun konusu bir tane inek. Ama galiba bu büyük ihtimalle lanetli inek.
A lot more videos coming out on Happy. Shout out to the dev team of Happy's Humble Burger Farm. I saw you guys commenting on the last video.
Çünkü bize normal inek izler miyiz?
Hey, hey, hey. Thanks for the support, and let's get right to the video.
Tabii ki hayır. Ya lanetli olacak, ya psikopat olacak, ya manyak. Ve videomuz başladı.
Dragon Army, welcome back to where we found Happy's Humble Burger Farm.
Aa, aga çok güzel kar falan da yağmış lan.
You know what? For all I'm concerned, this is Happy's Humble Burger Farm, except they don't really sell burgers here.
Ben de istiyorum arkadaşlar.
But maybe this is where they make the burgers.
Oğlum çok güzel ortam ya. Arkadaşlar ben de istiyorum ya.
That would be interesting. Okay, anyways, I don't really know about all these theories.
Bizim neyimiz eksik?
Is that we found Happy from Happy's Humble Burger Farm, and he attacked me at freaking 3 a.m.
Ben de istiyorum o ortamdan. Bana ne, bana ne istiyorum. Aa, uçak modunu açmayı unuttum lan.
So the reason I'm here today,
Biri ararsa var ya video gitti direkt.
guys, is I'm trying to get surveillance where Happy likes to hang out, okay?
O yüzden de ayrı uğraşıyorum arkadaşlar. Tekrar video çekeceğim mesela. Sizin için uğraşıyorum ama 300 like gelmiyor.
Because last time I came here, he caught me off guard. I wasn't ready for Happy at all, and I wasn't too happy about it, let's just say.
300 like bakın gösteriyorum elimde 300. Bu kadar ya. 300 like atıyorsun, beni mutlu ediyorsun.
I was freaking terrified, and he popped out of nowhere. I think I was parked right here, and wait, where was I actually parked?
Abi çok güzel etraf ya. Oğlum niye burada kar yağmıyor ya? Ben niye böyle bir şehirdeyim?
I think I was parked right.
Sadece yağmur yağıyor.
Also, if you haven't seen that video, go and watch it right now.
Islanıyoruz. Bir faydası da yok bana.
It was one of my most recent videos.
Ben okula kayarak gitmek istiyorum.
Yeah, I was parked right here, and he came from this alleyway right here. So let's follow this alleyway, see where it leads.
Evet, şu an görünürde hiçbir şey yok.
So now this is a farm road.
Ne aradığı hakkında hiçbir fikrim de yok.
Now at night, this place is hella creepy.
O görünce biz de göreceğiz. Bakalım.
So let's just see where it takes us. Do you think it would go right or left?
Sonumuz ayrı olsun.
Maybe let's go left.
İnsanlar falan yürüyor bak orada.
See where it leads us.
Kuşlar var. Aga çok güzel ya.
Wow, this is all just farm area.
Şu tarlaların güzelliğine bak.
Like complete farm.
Bembeyaz.
Where the heck would Happy even possibly be?
Biz de burada Antalya'da takılalım işte sıcakta.
I honestly don't know. I can't tell you.
Bugün soğuktu ama yani yine de sadece yağmur yağıyor.
Look at all this farm road. Holy moly, look at all this farm road.
Şöyle kar yağsa buraya da.
So much farm road, guys. Maybe I gotta go a little lower so that I can get a better angle.
Keşke keşke. Nerede o günler?
There's a random house right there. You guys think maybe he's from that house?
Bayağı bir önce yağmıştı o da. Kar demeye bin şahit lazım böyle.
I mean, it is possible.
Buz gibi bir şey.
Okay, let's just keep flying my drone.
Elin donuyor zaten.
And maybe we'll get an idea of where the heck Happy is.
Elinde eriyor.
I don't really see him anywhere right now, but I know he is here somewhere, so he's got to be here somewhere.
Yes yes bro yes. Kara geceler. Arkadaşlar bu arada ben başka bir video çekecektim.
Happy Humble Burger Farm, where are you?
Okay, no signs of Happy right now.
Dün çok yorgundum. Bayağı uyudum yani. 10 saat falan toplam uyumuşumdur.
I don't really see him.
Okuldan gelince uyudum. Bir de gece zaten normal uyudum.
Happy?
Bir 12 saat falan uyumuşumdur tahmini.
Where the heck is he? Okay, I guess the best thing to do is probably to fly that house.
O yüzden dün video çekemedim. Stokta videom da yoktu.
Although it is kind of far. So I don't know if my drone will actually make it that far, but we're going to try just for you guys, all right?
Bu videoyu Perşembe günü çekiyorum ve Perşembe günü yayınlıyorum. İnşallah 5'e falan yetiştiririm.
Here, let's go. Let's go.
Şu an saat kaç bilmiyorum ama edit falan filan, YouTube'a yükledin, kapağı yaptın derken 5.30 olur herhalde.
Let's go. We're almost there, honestly. We might get there. Okay, guys, we found this random sketchy house in the middle of the farm that is secluded from all the other houses.
En kötü 6. 7 olursa yayınlamam zaten.
So, call me crazy, but I have a feeling Happy might be hiding here.
Çünkü bugün gitmiş oluyor zaten.
So, let's go ahead and explore with my drone.
O yüzden emeğimin karşılığını alayım yani. Ben daha yemek yemedim.
Now, this is a lot safer than me exploring on foot because
Okuldan geldiğim gibi bilgisayarın başına oturdum. Video çekmeye başladım.
me exploring on foot, I might get attacked by Happy. Okay, so we got a little pathway here.
Evet, abimiz biraz heyecanlandı. Neler oluyor?
Yo, doesn't this kind of look like it used to be a drive-through store?
Ne oluyor lan orada?
Like, look at this. There's like a random not a drive-through store, but a burger shop.
Reis bir şey mi oldu? Gözüne bir şey mi çarptı?
Look, there's a random, like, this doesn't look like a drive-through path. Comment down below if you think this is a drive-through path.
Adam bir şeyler anlatıyor ama biz tabii ki anlamıyoruz arkadaşlar.
It kind of looks like it. Anyways, so let's go see what we got here.
Ulan bu arada boşa konuşma ihtimalim çok yüksek ya. Biri falan arayacak, direkt kapanacak kamera. Of ya.
Okay, I'm just going to get lower, guys. Okay, there we go. Now we're pretty low.
Şu an var ya, çok üzüldüm gerçekten.
I got a random
Telefonu neden uçak moduna almadığıma.
light right here. There's a door, so no signs of Happy right now. Let's just slowly go around the corner.
Pişmanım.
Maybe he's somewhere here.
Aa, o kapı ne kapısı lan?
We gotta just keep our eyes peeled.
Bak bak, aynalı kapı.
Oh my god, yo, what the hell?
Aa!
He's right there.
Arkadaşlar bu ne?
Yo, what the hell?
Lan!
You guys see that?
Bu ne oğlum? Şu tipe bak.
Yo, he's not really moving.
Sen nasıl bir şeysin lan?
He's just like staring at the wall.
Arkadaşlar şunun tipini görüyor musunuz?
Why is he staring at the wall?
Aa, sabit duruyor, kaçmıyor da.
Okay, that's freaking strange. What the?
Kayboldu.
What happened? Oh, he's gone.
Nereye gitti o?
How did he just disappear?
Oha!
What the? Where'd he go?
Arkadaşlar bir çeşit ineğe benziyordu.
Guys, I wish my drone could move right and left faster, but it's so slow.
O nasıl bir yaratık lan?
I don't see him. That's so strange.
Gördüğüm en garip yaratık bu.
Okay, so we just saw our first sighting of Happy.
İneğe benziyordu ama çok değişik.
Let's keep looking. We know he's here somewhere, or she. We know she's here somewhere, guys.
Oha be.
I'm sorry. I'm gonna stop saying he.
Ulan var ya, kalbim çıkacak.
I just have a habit. Where is she? Guys, this place definitely looks like some kind of drive-through.
Aha, kayboldu, şimdi yok.
It used to be a burger store for sure.
Bizimki her yere bakıyor da.
Maybe I should come and spend the night here?
Ama nafile.
Overnight challenge? I don't know, but I can't even go in, so that's kind of embarrassing.
Aa, drone'u gördüm bak gölgeden.
I don't know, I should be standing outside like a clown.
Drone'la şuradan kara girsene.
Okay, so we saw Happy.
Bakalım ne olacak.
Now we just want to know where she went. She's got to be somewhere here.
Benden iğrenç olan... Neyse tam şarkı söylemeyeceğim.
I don't really see her. Oh my god, I'm losing reception.
Şimdi vazgeçer.
Okay, let me bring my drone a little closer, guys.
Aa, drone ötüyor. Diyor ki çok aşağı indin. Yukarı çıkman lazım diyor. Uyarı verdi. Adam da dikkate aldı bunu.
Oh, I don't know that.
Hep yukarı.
Okay, so we got reception again.
Şimdi vazgeçersen geriye döneceksin.
Happy is somewhere here. We got to find her. Okay, let's go this way.
Gitme kaybedince daha çok sevecekti.
Maybe I can find her this way, guys. I need something, guys.
Biliyorum hiç anlamı yok.
Wow, okay. If I was Happy, where would I be hiding?
Video nereye gidiyor ya gerçekten?
She probably is somewhere here, so I got to just find her, guys.
Şarkı falan da söylemeye başladık. Sesimiz de güzel olsaydı keşke.
<clears throat> I'm going to keep looking until I find her.
Yokluğuna, yokluğuna.
And I don't know, I feel like we're going to find her soon.
<clears throat> Hasta hasta söylenmiyor ya.
But right now I don't see any signs of her. So I'm just going to keep looking. That's the only thing I can possibly do. Having some weak signal issues, which is not good.
Evet abi. O bir daha gelmez umarım ya. O nasıl bir tip la?
That probably means that we are getting close to Happy.
Aa bak. Biri koşuyor mu orada? Spor yapıyor galiba.
Usually that means that when we're getting close to Happy, I start to lose reception.
Bak drone yine uyarı veriyor ya.
It's somehow suspicious that I only started losing reception when I was at this random house right here.
Ne oluyor oğlum bu drone'a? Aha. Arkadaşlar garip olaylar oluyor.
So I'm just going to stay around this house and we're going to look for Happy.
Haberiniz olsun, ben korkmaya başladım.
I know she's here somewhere.
İçimde çok kötü bir his var. Lan oğlum ben bile görmedim lan onu.
Okay, so there's a wire right there. So maybe let's avoid the wire.
Adam elektrik direğini görmüş ya.
Go down this way. Okay, so this is where we saw Happy.
Kablolara takıldığını düşünsenize.
I don't necessarily see.
Tüm mahalle yanıyor.
Okay, here's what I think I should do.
Ay.
This is where I think there used to be a burger store, right?
Niye indin sen şimdi ki?
So what I'm going to do is I'm going to fly my drone here as if I'm a car in the drive-through mode.
Bir şey dikkatini çekti galiba.
And maybe that will somehow make Happy come see us, as if she thinks that there's a customer.
Neye dikkatini çekmiş olabilir reis senin? İyice eğildi. Şu araya girecek galiba.
So here, let's just fly this way.
Şu gölgeli yer var ya.
I'm getting pretty close to the ground right now, guys.
Yokluğuna. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
No signs of Happy, though.
Sessizleşti bak.
We're pretty close in here at this point.
Şşş, sessiz.
I don't see Happy. I'm just going to keep looking around until I see her.
Etrafa bakıyor.
No signs of Happy anywhere.
Lan!
I said, <gasps> oh!
Arkadaşlar! Drone'a bakıyor.
What the?
Oğlum o tip ne?
Yo, it's Happy! Yo, she's just staring at me.
İnek galiba bu. Lan sen nesin?
Oh my god, oh my god.
Aa kayboldu yine.
Yo! Where'd she go? She disappeared again.
Nereye gitti lan o?
How'd she keep doing that? Well, I guess Happy is a ghost, right? So she can do whatever she wants.
Arkadaşlar.
Okay, so let's keep on going with our plan.
Ben bayağı tırsmaya başladım ha.
So if I was a car, I guess the drive-through ends here.
Oğlum o neydi?
So let's enter the drive-through, which would be this way right here.
Aga o neydi o?
All right, so we're going to go this way. La da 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 da. I guess the drive-through would actually start probably over here.
Of be.
All right, we're going to do a quick break to do Instagram shout-outs. All you got to do
Arkadaşlar ben burada videoyu kapatıyorum. Gerçekten çok korkuyorum. Bak Instagram'a falan gir zaten. Geç bunları geç. Geç bunları. Evet arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Serdar Memiş kalın ve bay bay.